Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün üzerinde önemle durduğu ve 4,5 yıllık görev süresi içerisinde edindiği bilgi, birikim ve tecrübelerini kaleme aldığı 10 temel esastan oluşan Belediyeciliğin Esasları kitabına yönelik basın lansmanı gerçekleştirildi. Mutfak Sanatları Merkezi'nde gerçekleştirilen basın lansmanına yerel ve ulusal basın temsilcilerinin yanı sıra belediye başkan yardımcıları ve birim müdürleri de katılım sağladı. Başkan Özlü lansmanda ilk olarak insan, bütçe, imar, altyapı, çevre, ulaşım, kültür, kalkınma, teknoloji ve kalite esasları çatısı altında 4,5 yıllık başkanlık döneminde edindiği ve Düzce pratiğinden örneklerle tecrübelerini kaleme aldığı Belediyeciliğin Esasları kitabı ile ilgili süreci paylaştı.
Arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu anda içinde olduğumuz mekan daha önce açık bir mekandı. Burayı kapalı hale getirdik. Yaklaşık 10 gün kadar önce bitti. Burası şirketlerin veya kurumların toplantı yapabilecekleri şekilde düzenlendi. Bu. Şimdi değerli arkadaşlar, belediyecilik dediğimiz hadiseyi herkes farklı anlıyor. Bir film bebekler doğduğunda hoş geldin bebek paketi gönderirler. Allah gecinden versin. Ölümde de hepimizi işte belediyeler, Mezarlıklar Müdürlüğü toprağa verilme işlemlerini yine belediyeler yapıyor. Hayatın her alanına dokunan bir görev, bir kamu hizmeti veya Kayseri'nin sorunları belediyecilik anlamında birbirinden çok farklı değil. Dolayısıyla Düzce'deki uygulamaları bir başka şehire de taşıyabiliriz. Bir de yazın hiç sobanın yanmadığı zamanlarda ölçtük. Test ve mukayese etmek için. Bir kaynağı evsel yakıtlar. Burada yapmamız gereken bunun katkısı %20 ile %25 arasında. Düzce'den örnekler vermeye çalıştık. Benim sizlerden istirhamım boş zamanlarınızda bu kitabı okumanız ve değerlendirmelerinizi, yorumlarınızı bana iletmenizdir. Ben tekrar geldiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Evet. Evet, Livanur. Evet, Livanur.
Benim kızım sen bakalım. Ama okul Livanur.
Söyledim bana.
Akçakoca'da ikamet eden Nurgül Baş ve Zuhal Al isimli kız kardeşler emekli olduktan sonra babalarının evini restore ederek işletmeye dönüştürdü. Geçtiğimiz yıllarda açılan işletmelerinde ocağın başına geçen kız kardeşler çay ve kek ile başladıkları yolculuklarına zaman içinde büyüyerek devam etti. İşletmenin menüsüne melengütçeği, börek, pide, katmer ve aşure gibi ürünler de eklendi. Nurgül Baş ve Zuhal Al'ın yaptıkları 700 yıllık tarihi ünlü tatlı melengütçeği kısa sürede herkes tarafından sevildi. Melengütçeğinin coğrafi işaret alan tatlılardan olduğunu söyleyen Nurgül Baş ile Zuhal Al şöyle konuştu.
Melen ağzı tarafı var ya burada Melen. Orada yetişiyor Melen çayını.
Melen çayını bilirsiniz.
Evet. Her şekilde makarnaya koyar. <laughs> Her şeye kullanır anne. Yani
Melengüççe tatlısı çok eskilere dayanan bir tatlıdır. Akçakoca'nın tescilli, coğrafi işaret almış bir tatlısıdır. 700 yıl geçmişi olduğu söylenir bu tatlının. Şimdi çok detay veremeyeceğim ama tatlıyı hamur haline getirip katmer şeklinde katlıyoruz ve bunu yağda kızartıp ballıyoruz. Üzerine ister kaymaklı ister dondurmalı servis ediyoruz. Tabii ki, tabii ki annelerimiz, hatta anneannelerimiz, yani bunlar, biz bu tatlıyla büyüdük. Bayramlarımızda bu tatlı yapılırdı bizim. Yani çoğu yerde baklavalar yapılır bayramlarda. Bizde bu melengüçe tatlısı yapılır, misafirlere ikram edilir. Bu tatlıyla büyüdük. <laughs>
Bu serüven, bu mahallenin kuruluşu 2015 yılına dayanır, bu pazarın kuruluşu. O yıllarda araya pandemi girince biraz ara verildi. Daha sonra işte biz de iki kardeş emekli olunca Gülten Hanım'ın biraz da ısrarıyla çay yaparız, kahve yaparız, teşvikiyle diye başladık.
Teşvikiyle,
Ama iş çay kahveden dışarıya çıktı. Melengüçe tatlısı, aşure, pideler, börekler, katmerler, iş uzadı. Burada melengüçeğini yapıyoruz. Melengüçeği tatlısı kardeşimin dediği gibi tescilli bir tatlı. Coğrafi işaret almış bir tatlı. Bunlar bizim büyüklerimizden, anneannelerimizden, annelerimizden, kayınvalidelerimizden öğrendiğimiz şekilde has usulüyle tamamen onların öğretisiyle başladık, yaptık orijinal bir şekilde.
orijinaliyle.
Böyle devam ediyoruz. Çok da güzel ilgi var. Çok beğenildi, çok sevildi. Bu işte evimiz en azından bir 80 senelik var. Baba evi, eski bir ev. Zaten mahalle genellikle eski yapı görmüşsünüzdür. Hep evlerin altlarını bu şekilde yenilendi. Evler canlandı, mahalle canlandı. Ne bileyim çok güzel bir yer oldu. Yani biz burayı açmaya karar verdiğimizde tabii ki bir geçmişimiz var. Zaten çok yakınız, hiç ayrılmadık. Ben mesela 60 yaşındayım. O yeri geliyor, o benim ablam oluyor. Yeri geliyor, ben onun ablası oluyorum. O benim annem oluyor, kardeşim oluyor. Biz hep böyleydik ve böyle de gidiyoruz bu iş yerinde.
Peki iş hayatında nasıl gidiyor bu?
Aynı, hiçbir şey değişmiyor. Hiç kimse kimseye beklemiyor. Yani sen bu işi yap, ben bu işi yapayım. Öyle yok. Herkes üzerine düşen ne görüyorsa iş olarak yapıyoruz yani. Hiçbir kötü günümüz olmadı şimdiye kadar. Çocuklarımızı birlikte büyüttük. Onunkini büyüttük, benimkini büyüttük, torunları büyüttük. Daha ne olsun iki kardeş arasında. <laughs>
Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekiplerince Gaziantep Caddesi üzerinde dilenci operasyonu düzenlendi. Dilendiği tespit edilen yaşlı kadın yaka paça gözaltına alınmak istendi. Kadın zabıta personelinin olayda olmaması sebebiyle kendisine dokundurmak isteyen kadına dokunan erkek zabıtalar cadde üzerinde olay çıkartan kadını güçlükle gözaltına almaya çalıştı. Çevredeki esnaf ve vatandaşlar zabıta ekiplerinin yaptığı bu davranışa büyük tepki gösterdi. O anlar cep telefonu kamerasına saniye saniye yansıdı. Otoyolda cam pazarı yaşanan kazada bir ölü 7 yaralı olan bilanço ağırlaştı. Ölü sayısı 3'e yükselirken kazada hayatını kaybeden İhsan Süzer'in Tokatlı olduğu ortaya çıktı. Tokat merkezde Halil Rıfat Paşa İlkokulu öğretmenlerinden olduğu bildirilen Süzer'in eşi ve kayınvalidesinin de hayatını kaybettiği öğrenildi. Acı haber Tokat'ta eğitim camiasında yasa boğdu. Tokat İl Milli Eğitim Müdürlüğü sosyal medya hesabından başsağlığı mesajı yayınladı. Halil Rıfat Paşa İlkokulu öğretmenlerimizden İhsan Süzer, eşi Sultan Süzer ve kayınvalidesi Salime Kırdar geçirmiş oldukları trafik kazası sonucu vefat etmişlerdir. Öğretmenimize, öğretmenimizin eşi ve kayınvalidesine Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı dileriz.
Eğitim ailemizin başı sağ olsun. Kazada hayatını kaybedenler Tokat'ta Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Kale Ardı Cemevi'nden alınarak Dikmenler Mezarlığı'na defnedildi.
Yarı baboş. Yarı baboş. Bir tane araba var. Şuradaki kaza yapan ya 4 kişi var ya 5 kişi var. Bir yerde zaten.
Kaza Çoban mevkinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Akçakoca'dan Düzce istikametine seyir halinde olduğu sırada ani fren yapan Fatma T idaresindeki 41 AED 598 plakalı cipe Cavit Ç hakimiyetindeki 81 BJ 774 plakalı otomobil çarptı. Çarpışmanın etkisiyle her iki araçta bulunan sürücüler ile birlikte Demet K, Hatice Ç, Çiğdem E, Tuğçe E, Belinay E ve Yusuf Ç. E yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerindeki ilk müdahalelerin ardından hastaneye kaldırıldı. Kaza anı ise bir iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Şöyle açalım şurayı.
Çocukta bir şey var mı?
İstanbul İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Jandarma Sualtı Arama Kurtarma Timi iç sularda görev yapıyor. Jandarmanın göz bebeği olan Sualtı Arama Kurtarma Timi, göl, nehir, baraj gibi yerlerdeki kayıp vakalarının ve adli olayların aranmasında ön safhada yer alıyor. Üstün fizik gücü yeteneğine sahip olan tim 7/24 görev yapıyor. İstanbul İl Jandarma Komutanlığı bünyesinde bulunan Sualtı Arama Kurtarma Timi 7 personelden oluşuyor. 2012 yılında kurulan İstanbul İl Jandarma Komutanlığı, Sualtı Arama Kurtarma Tim Komutanlığı İstanbul ilinin yanı sıra Kırklareli, Edirne, Tekirdağ, Çanakkale, Bursa, İzmit, Sakarya, Bilecik ve Düzce olmak üzere 10 ilin sorumluluk alanında bulunan sularda 40 metre derinliğe kadar arama kurtarma faaliyetlerini gerçekleştiriyor.
Jandarma Genel Komutanlığı personelinden komando olma şartı ve yetkili hastanelerden kurbağa adam raporu alan personel yazılı sınav ve spor testini geçtikten sonra açılacak olan kurbağa adam temel kursunu başarıyla bitirdikten sonra sualtı timlerinde çalışmaya hak kazanırlar. Sualtı arama kurtarma timlerinde görev yapan kurbağa adamlar olay yeri dalış kursu, motorlu lastik bot kullanma kursu, süratli bot kullanma kursu, yaz dağcılığı ve kış dağcılığı kursu, helikopterden atlama toplama uzmanlığı kursu, ilk yardım kursu ve can kurtaran kurslarını alarak günümüz teknoloji ve ihtiyaçları doğrultusunda kendisini geliştirmektedir. 2012 yılında kurulan İstanbul İl Jandarma Komutanlığı Sualtı Arama Komutanlığı Arama Kurtarma Tim Komutanlığı dalgıç personel ile İstanbul ili yanı sıra Kırklareli, Edirne, Tekirdağ, Çanakkale, Bursa, İzmit, Sakarya, Bilecik ve Düzce illeri olmak üzere 10 ilin sorumluluk alanında sularda kaybolan ve yardım istenenlere yönelik 40 metre derinliğe kadar arama kurtarma faaliyeti, sel ve su baskınları olaylarında kaybolan kişilerin bulunması ve bu olayların yanı sıra yüksek irtifa, buzaltı görüşü olmayan karanlık ve kirli sular ile deniz, akarsu, baraj, göl, gölet ve su birikintilerinde kaybolan ceset ile bu gibi yerlere atılan suç unsurları ve delillerin bulunmasında görev yapmaktadır. İstanbul İl Jandarma Komutanlığı bünyesinde bir su altı arama kurtarma timi bulunmaktadır. Tim kadrosunda 7 rütbeli personel bulunmaktadır. Ayrıca bu faaliyetlerde kullanılmakta olan bir adet arama kurtarma aracı görevin özelliğine göre 3 adet farklı ebat ve motor gücünde su üstü arama kurtarma botu bulunmaktadır.
Jandarma ekiplerince 6-13 Kasım 2023 tarihleri arasında icra ettikleri önleyici faaliyetlerde haklarında uyuşturucu madde kullanma ve bulundurma suçu işleyen 28 şüpheli hakkında adli işlem yapıldı. Şahıslarla birlikte 55 gram kubar esrar, 17 gram metamfetamin, 11 adet ekstazi, 1 adet sentetik ecza, 2 adet uyuşturucu kullanma aparatı ve hassas terazi ele geçirildi. Edinilen bilgiye göre polis ekipleri Akçakoca'da yaptıkları denetim sırasında iki farklı kişiden iki parça halinde 5 gram ve 4,5 gram esrar maddesi ele geçirdi. Şüpheli şahıslar polis ekiplerince gözaltına alınarak adli makamlara sevk edildi. İhsaniye Mahallesi'nde kurulan pazar alanında tezgah açan 57 yaşındaki Sabriye Cihat, ormandan topladığı mantarları satarak aile ekonomisine katkıda bulunuyor. Bolu'nun soğuk hava şartlarına rağmen açık hava tezgahının başında oturan 57 yaşındaki emekçi kadın ormandan topladığı kanlıca, malkadın ve içi kızıl mantarlarını satmak için akşam saatlerine kadar pazar alanında bekliyor. Bolu vatandaşların en çok tercih ettiği mantarlar arasında bulunan kanlıca mantarının kilosu 150 liradan rağbet görüyor. Mantarları ormandan kendisinin topladığını dile getiren Sabriye Cihat şöyle konuştu.
Kendim topluyor. Sütler 60 lira, 60.
Nereden topluyorsun? Hangi bölge?
Daha <laughs> at yaylası.
At Yaylası tarafından.
Zor oluyor tabii ki. Ekmek de kolayına inmiyor yani.
Evet.
Ya.
Soğukta üşüyor musun burada? Ne, saat kaça kadar bekliyorsun pazarda?
Burada kapı açılası kadar bekliyoruz, arabalar giresi kadar. Burada şemsiye var, tezgah olunca arabalar girmeyince çıkamıyoruz. Akşam pazar kapısı açılıncası girip çıkıyoruz.
Kanlıca mantarı var tezgahta bolca. Kanlıca mantarının faydaları.
Valla faydalarının söyleni yemesi çok güzel.
Neler biliyor musun?
Bir de şey bak, şey duydum. Bir tane bayan kanı eksikmiş. Ankara'ya gidip geliyormuş, tamamlayamamış. Bunu bizzat kendinden duydum. Ondan sonra bu kanlıca yemiş gitmiş. Kanı seviyenin üstüne çıkmış. Seviyesini bulduramamışlarmış. Doktor hayret etmiş. Demiş sen ne yedin geldin? Kan çıkmadı demiş. Kanlıca mantarı yedim demiş. Bunu duydum. Ama ben kendim araştırıp şey yapmadım. Seve seve de yeriz yani.
Bunun pişirmesi falan nasıl oluyor? Nasıl hazırlanıyor?
Bunu istersen haşlayı, istersen ondan sonra doğra tereyağında kızart ye, istersen domates, biber sote yap ye, her şekilde iniyor yani.
Lezzetli midir?
Çok lezzetli.
Fiyatı ne kadar şu anda?
Fiyatı ben 150'den veriyorum. Yani 200, 250'ye kadar veren de var. 3 tabağı 100 lira veren de var. Tabağı 50 veren de var kardeşim.
Kilosu mu 150 lira?
Ben de kilosu 150 lira. 2 haftada toplam yaklaşık satıyorum ben. 2 haftada 150'den veriyor yani kilosu. Anadan babadan öyle gördük, topladık rahmetlilerden. İşte duramayan şeyde evde. Mesela senelerden beri yerlerini biliyor. Adam gitti bir gün akşama kadar gelmiş, iki tek iki kanlıca bulmuş gelmiş. <laughs> Bunun öyle şeysi de.
Sakarya'nın Hendek ilçesi Yeşilyurt Mahallesi'nde iki katlı ahşap evde henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. Alevler evi sararken müdahalede bulunmaya çalışan İ.D. çeşitli yerlerinden yanarak yaralandı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları ilk müdahale sonrasında yaralıyı hastaneye sevk ederken itfaiye ekipleri ise yangını söndürmek için seferber oldu. Uzun uğraşlar neticesinde yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangın sırasında İD'nin banyoda olduğu öğrenilirken faciaya ramak kalan yangın anları ise cep telefonu ile saniye saniye kaydedildi.
Yanan evde amcamlar oturuyor. Yani dedemin kardeşleri oturuyordu. Evde bir anne, iki tane de bekar çocuk vardı. Anne 90 küsur yaşlarındaydı. Biz dışarıda yemek yapıyorduk. Hiçbir sorun yoktu. Eve girdik. 5 dakika sonra haber aldık işte evin dışında ustalar vardı. Bir anda alevler başladı. Zaten 5 dakika içinde ev tahtadan olduğu için direkt yandı. Ambulansla itfaiye bir 10-15 dakika içinde geldi ama geldiğinde ev kullanılmaz haldeydi. Evin içinde bir tek amcam vardı. Amcam da banyodaydı. Çıktığında alevleri söndürmek için uğraşmış ama söndürememiş. Daha sonrasında ustalar yardımıyla kapıyı kırıp içeriden çıkarttık amcamı. Amcam da elinde ve ayağında küçük yanıklar var. Sırtında büyük bir yanık yok, küçük yanıklar var. Başka bir yara alan olmadı. Yani evde söndürüldü ama kullanılmaz hale geldi.
Zonguldak'ta Afgan şahsın cesedinin yanmış halde bulunması ile ilgili gözaltına alınan 6 kişiden 3'ü tutuklanırken 3 kişi de adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Edinilen bilgiye göre 50 yaşındaki Afganistan uyruklu şahsın ölümüyle ilgili gözaltına alınarak sabah saatlerinde adliyeye sevk edilen 6 şüpheliden ocak sahibi olduğu ileri sürülen Enver G, Hakan K ile Ahmet A suçlamaları reddetti. 3 şüpheli nitelikli kasten öldürme suçundan tutuklanarak Zonguldak M tipi kapalı ceza infaz kurumuna gönderildi. Diğer şüpheliler SK, ED ve AC ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Ailesinin kayıp ihbarında bulunduğu 50 yaşındaki Afganistan uyruklu şahsın yanmış haldeki cesedi 10 Kasım günü Rat Mahallesi Kırat mevkiinde ormanlık alanda bulunmuştu. Bir görgü tanığının Afganistan uyruklu şahsın daha önce kaçak olarak işletilen bir maden ocağında fenalaştığını öne sürmesi üzerine jandarma ekipleri kaçak ocağın sahibi ve çalışanların ifadesine başvurmuştu. Afganistan uyruklu şahsın kaçak ocakta çalışırken fenalaşarak bilincini kaybettiği ancak hastaneye götürülmediği iddiaları üzerine aralarında ocak sahibinin de bulunduğu 6 şüpheli gözaltına alınmıştı. Bir akaryakıt istasyonundan yakıt alıp Afganistan uyruklu şahsın cesedinin yakılarak yok edilmek istendiği iddiaları üzerine ocak sahipleri olduğu iddia edilen HK, EG ile diğer 4 şüpheli jandarmadaki sorguların ardından adliyeye sevk edilmişti.
Abi buradayım. Korkma. Korkma. Rahat ol.